Erol Bey, sizleri kısaca bir tanıyalım. Erol Bey kimdir, ne zamandır bu işin içerisindeyiz? Ardından hizmetimizden bahsederiz.
Erol Altay, Baklavacı Diyar Usta'nın yetkililerinden biriyim. Baklavacı Diyar Usta kuşaktan kuşağa geçen lezzetin temsilcisi. Baklavanın sanata dönüşmesi yolunda harcanan emek ve ince işçiliği ürünlerimize görmeniz mümkün. Baklavada ürün çeşitliliği çok fazla. Fıstıklı baklavadan, cevizli baklavadan ziyade bunların çeşitleri de mevcut. Midye baklavamız var, çikolatalı baklavamız var, soğuk baklavamız var, havuç dilimi baklavamız var gibi gibi. Aynı zamanda meşhur Diyarbakır burma kadayıfımız mevcut. Künefemiz mevcut, katmerimiz mevcut. Aklınıza gelebilecek çoğu tatlı ürünlerimiz mevcut yani. Malumunuz baklavada ham madde seçimi çok önemlidir. Ürünlerimizi titizlikle temin etmekteyiz. Öncelikle Gaziantep'in Barak Ovası'ndan ağaçta ham bir şekildeki fıstıkları en iyi şekillerini kullanmaktayız. Urfa yöresinin doğal bitki örtüsünden kaynaklanıyor olsa gerek ki tereyağlarımızı oradan temin etmekte. Ve bunu ince işçilikle, hijyenik bir ortamla birleştirip ürün haline dönüştürüp müşterilerimizin huzuruna koymaktayız. Yani müşterilerimiz iş yerine geldiği zaman üretim yerini kendileri gezebilirler. Aynı zamanda geldikleri zaman görebilecekleri bir konumda üretim yerimiz ve o şeffaflığa da sahibiz.
Nasıl bir aşamadan geçiyoruz? Üretim yaparken mesela bizim üretimimizi diğer baklavacılardan ayıran bir özelliğimiz var ki taş fırın.
Evet.
Evet, şimdi bir de ondan bahsedelim.
Yani baklavanın sanata dönüşme yolculuğunda harcanan emeği ürünlerimizde görmeniz mümkün demiştik. Neden? Çünkü baklavanın yapımı gerçekten maharet isteyen bir meslek. Hamurun sert yoğrulması gerekiyor, yufkasının çok ince açılması gerekiyor. Aynı zamanda bunun dilimlenmesi çok önemli ve özel olması gerekiyor. Ve en önemli nokta taş fırında pişmesi gerekiyor. Yani sabah 10'da üretim aşaması başlıyor. Saat 12'den itibaren zaten sipariş alımları başlıyor. Siparişlerimiz motokuryeler ve VIP araçlarla yapılmakta. Yaklaşık lokasyonumuzun 20 kilometre civarına götürmekteyiz. Çok yakın bir zamanda Türkiye'nin her yerine kargolama imkanına sahip olacağız.
Şu anda göndermiyoruz ama böyle bir hedefimiz var.
Evet, ileriki hedeflerimizden biri de bu. Türkiye'nin her yerine kargolama şey yapmak. Bu küçük hedeflerimizden biri. Büyük hedeflerimizden bahsedecek olursak da baklavanın kültürel bir değer olduğunu herkes malumunuz bilmekte.
Evet.
Bunu yaşamak ve yaşatmak adına Halk Eğitim Dernekleri ile beraber ortak çalışmalar yürütmeyi düşünüyoruz.